Merhaba sevgili YetGen ailesi, ben Beyza Çalışır. İstanbul Bahçelievler Dede Korkut Anadolu Lisesi 2021 mezunuyum. Şu anda da İstinye Üniversitesi'nde tam burslu bir şekilde Eczacılık Fakültesi'nde okumaktayım. Bu yıl ilk yılımı bitirdim ve ilk yılımı bitirirken gerek yüz yüze gerek online olmak üzere çeşitli sertifikalı kongrelere katılma şansı yakaladım. Ve bu kongrelerde aslında kendimi ne kadar daha geliştirmem gerektiğini keşfettim diyebilirim. İşte bu yüzden bence ben de YetGen ailesinde olmalıyım. Özellikle üniversiteye hazırlık dönemi koronaya, maalesef üniversitenin ilk yılında deprem dönemine denk gelmiş birisi olarak kesinlikle insanlarla nasıl daha güçlü iletişim kurabileceğimizi bize en iyi öğretecek programlardan birisi olduğunu düşünüyorum YetGen'in. Bunun yanı sıra kesinlikle çok multidisipliner bir alan ve sahası barındıran bir bölümde de okuduğum için bana yine kazandırabileceği en önemli yetkinliklerden bir tanesi kesinlikle girişimcilik ruhu. Ve bunun yanı sıra algoritma, Excel programlamaları ile birlikte analitik zekayı çalıştıracağını düşündüğüm eğitimler almak istiyorum. Ve bununla birlikte fikir üretme ve bunların aksiyonunu gerçekleştirme de kesinlikle girişimcilik, Excel bu gibi programların eğitimleri bana çokça yardım edecektir. Bunun yanı sıra network sağlanması ve yaşadığımız çevre bize kesinlikle emanet ve bunu en iyi şekilde gelecek nesillere aktarmalıyız. İşte bu yüzden de YetGen'in yine sürdürülebilirlik yetkinliği yine biz gençler için en önemli yetkinliklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. İşte bu sebeplerden dolayı ben de YetGen'de olmalıyım.